Tamam mı? Çekmeye devam et.
Bizi duyuyor musunuz? Hanımefendi, biz polisiz.
Kamerayı kapatır mısınız?
Aman tanrım.
Hadi kapatın şunu artık.
Hadi devam et, devam et. Sen devam et. Sakın durma.
Ama işimizi engelliyor.
Sessiz olun biraz.
Çek.
İşte kadın orada. Bakın görüyor musunuz? Hanımefendi, ambulansı duyuyor musunuz? Merak etmeyin. Sizi hemen hastaneye götüreceğiz. Adı neymiş bu kadının?
Conchita.
Conchita, merak etme.
Yavaş yavaş.
Ya lütfen ama.
Ne oldu? Lanet olsun.
Ne yapıyorsun? Dikkat et.
Korkma, biz polisiz.
Dikkatli olun.
Etrafına biraz dikkat et. Ne olmuş?
Kapat şu lanet olasıca
Lanet
Bu da ne
ışığı.
olsun.
böyle? Kapat.
Tamam yeter, tamam.
Kapatın şu kamerayı. Kapatın.
Merak etmeyin bayan, sizi hemen hastaneye
Hadi kapatın artık.
Çekmeye devam et, tamam mı?
götüreceğiz lütfen. Sakın korkmayın.
Tamam kapattık işte, kapattık. Affedersiniz.
Birim 341. Hemen ambulansı buraya getirin lütfen. Birinci katta bekliyoruz. Bu acil bir durum. Ya, tamam bayan, her şey geçti. Tamam tamam, sakin olun. Sakin olun, sakin olun. Ambulans geldi bayan. Korkmanıza gerek yok, tamam mı? Sergio, defe şunları.
Evet.
Burada kimseyi istemiyorum, anlaşıldı mı?
Tamam. Tamam. Hadi bakalım millet.
Hiç kimseyi...
Buradan çıkıyorsunuz. Hadi. Aman tanrım.
Lanet olsun, ısırıyor.
Neler oluyor? Onu
Yardım edin!
Olsun.
kurtarmamız gerek.
Yardım edin!
Isırıyor.
Lanet olsun. Yardım edin.
Onu kurtarmalıyız.
Tut.
Yardım edin!
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Pablo!
Geri
Hadi bir şeyler
Ne
çekil.
yapın.
yapacağım ben Pablo?
Hadi
Çekin şunu
Hadi.
çekin.
üstümden.
Çekin.
Aman tanrım. Bırak onu.
Kurtarın!
Bırak dedim.
Lanet olsun.
Lanet olsun!
Lanet olsun.
Tanrım.
Bırak onu.
Lanet olsun, alın
Çek.
Çekin şunu, çekin.
şunu üstümden!
Çek hadi.
Hadi.
Hayır, hayır.
Lanet olsun!
Hadi.
Çek.
Alın şunu!
Ah, Tanrım.
Şunu alın üstümden!
Olamaz.
Lanet
Hadi çabuk çabuk.
Lanet olsun. Tanrım. Alın şunu.
Çabuk.
Lanet olsun.
Yardım etsene.
Şunu alın üstümden!
Çabuk.
Tanrım lanet olsun.
Tamam. Bunu çıkarmalıyız.
Tamam. Tut onu.
Çabuk.
Tut. Tamam, sakin ol. Bırakma sakın. Tamam,
Hadi.
Yardım edin!
sakin ol. Tut. Dikkat et.
Lanet olsun.
Yardım edin!
Kes şunu, kapat.
Hadi yardım edin.
Kapat.
Çabuk olun, çabuk olun. Hadi. Çabuk. Tamam. Yavaş, yavaş.
Hadi, hadi.
Lanet olsun.
Çektin mi?
Evet.
Her şeyi çek, tamam mı?
Tamam. Kaldır, kaldır, kaldır.
Hayır olamaz, hayır olamaz.
Hadi. Evet.
Pablo hiçbir şey kaçırma. Kaçırma.
Lanet olsun.
Hadi.
Kan kaybından ölecek.
Tamam.
Hayır olamaz. Çabuk, çabuk, çabuk.
Tamam.
Evet.
Şimdi dur.
Evet.
Kanamayı durdurmalıyız.
Yapamıyorum.
Şuraya bastır. Hadi çabuk çabuk.
Hadi. Tamam.
Bastır. Hadi.
Tamam, tamam hadi. Hadi.
Işıkları açın.
Lanet olsun.
Evet. Lanet olsun, neler oluyor?
Işıklar gitti.
Açın şu ışıkları.
Çabuk ışıkları açın. Lanet olsun.
Işıkları açın.
Şu ışıkları açsanıza.
Hadi.
Hadi. Tamam, yavaş, yavaş, yavaş. Dikkatli ol, dikkatli ol. İşte böyle. Evet.
Yolu açın.
İşte böyle. İşte böyle.
Yolu açın.
Tamam. Hadi.
Bize yolu açın. Onu çıkarmalıyız. Tamam. Dikkat et.
Dışarı çıkmamıza izin vermiyorlar.
Geri çekilin. Geri çekilin.
Evet. Evet tamam.
Hadi.
Tamam.
Kimsenin dışarı çıkmasına izin
Hadi.
Yavaş, yavaş.
vermiyorlar.
İzin vermiyorlar.
Ne bileyim ben, olmaz dediler işte.
Neden?
Yaraya baskı uygulamalıyız.
Bu adam yaralı. Onu hemen çıkarmalıyız.
Bak ben stajyerim, tamam mı?
Sen doktor musun?
Onu şu tarafa götürelim.
Tamam. Hadi. Hadi.
Hadi.
Başına dikkat edin.
Al şunu.
Hadi çabuk çabuk.
Ben
Dikkatli olun.
Tamam.
bir bakayım.
Şu tarafa götürün.
Yavaş.
Hadi.
Hadi. Hadi. Yere koyun.
Başına dikkat et. Tamam. Tamam, kaldırın. Evet.
Lanet olsun.
Tamam, şimdi bir bakalım.
İşte.
Bana bez gibi bir şey verebilir misiniz?
Alın, alın.
Tamam, bastıralım. Kanamayı durdurmamız gerekiyor. Tamam, tamam, endişelenme. Elimizden geleni yapıyoruz.
Kapıyı açın. Kapıyı açın.
Ne oluyor burada ha?
Dostum, kapı dışarıdan kilitlenmiş.
Açın şu kapıyı dedim.
Kilitlenmiş mi?
Açın.
Lütfen. Lütfen biri buraya yardım göndersin.
Ambulansa ihtiyacımız var.
Burada bir yaralı var.
Lanet olsun, açın şu kapıyı.
Lütfen yardım edin.
Lanet olsun. Sakin olun. Tamam, sakin olun.
Lütfen bizi dinleyin.
Tamam, sessizlik.
Sağlık birimleri bazı güvenlik gerekçeleri dolayısıyla binayı mühürledi.
Sessizlik.
Sizi oradan en kısa sürede çıkarmaya çalışacağız. Bu durumu el birliğiyle çözeceğimize inanıyoruz. Yanınızdaki elemanımız size yapmanız gerekenleri anlatacaktır. Lütfen onun talimatlarına uyun. Ve her ne olursa olsun sakin olmaya çalışın. Size elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederiz.
Bu da ne demek böyle?
Hayır,
Lanet olsun.
Açın şu
işte bu çok kötü. İşte bu
Bu da ne böyle?
kapıyı.
çok kötü. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Kıpırdamayın. Bayan. Bayan. Olduğunuz yerde kalın. Gidelim buradan.
Az kalsın üstüme atlıyordu.
Biliyorum, biliyorum.
Ne yapacaktım?
Geçti artık.
Sen de gördün, öyle değil mi? Sen de gördün.
Gördüm, gördüm, biliyorum, biliyorum.
Başka çarem yoktu.
Hadi aşağı inelim.
Yapacak bir şeyim yok.
Gidelim buradan. Hadi yürü, yürü. Sakin ol. Sakin.
Seni adi herif, kapat dedim sana artık.
Hey, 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 dur, dur. Siz de gelin.
Aman Tanrım. Aman Tanrım. Çektin mi?
Her anını.
Göster bana.
Merak etme, çektim dedim ya.
Sana göster dedim. Beni duymadın mı? Ha? Göster şunu Pablo.
Tamam, sakin ol.
Hadi beni çıldırtma.